Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün sessiz sinema videomuzu yapacağız. Yani şöyle mesela diyelim ki karşımızda birisi var değil mi? Bu iki kişiyle oynanıyor. Birimiz böyle ses çıkartmadan şeyler yapacak. Ondan sonra da diğer kişi benim, benim mesela ne yaptığımı anlamaya çalışacak. Tamam mı? Böyle bir oyun ama çok eğlenceli. Şimdi ben Canan'a yapıyorum. Ay ses çıktı.
Yemek yaptın, ellerin kirlendi. Sonra da ı, silkeledin. Toza yaptı. Sonra da ellerini yıkadın.
Evet doğru. Ama yemek dedi, yemek tozu dedim.
Evet, yemek tozu.
Aslında normal tozdu o. Ama bir şey değil. Şimdi sen bana yap. Sabah uyanıyorsun ve gözlerini açıyorsun. Ondan sonra elbiselerini giyiniyorsun, yüzünü çıkartıyorsun, dans ediyorsun.
Hayır, küpelerimi takıp yüzüğümü, yüzüğümü öyle takıyorum. Sonra da dedemi giyiyorum.
Bu ne?
Dans ediyorum.
<laughs> Ama bildim.
Evet.
Şimdi sıra bende.
Ama bir kere bildi.
Hmm. Ne? <laughs>
Ee, ah, annen sana kızdı, üzüldün, küstün.
Başka bir şey daha var. Yaş aktı ya gözümden.
Ders yattı, uyandın,
Hayır hayır onlar değil. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Gerçekten birazcık korktum. Hadi ne bilsene. Ağlıyordum ama bildim. Söyle.
küstün.
Hayır sıra sende, sen bana yapacaksın, ben bileceğim.
Saçlarımı hmm.
Can çok yapma. Hadi bir daha yap ama böyle hmm, yapma. Mesela bitti tamam hadi yap.
Tamam. Bak, o, onlar sen de yapacaksın.
Yapacağım zaten. Hadi.
Canan çok uzun sürdü. Ben hepsini anlatamam. Yeni baştan alıyoruz. Hadi.
Hayır. Dur hemen, hemen bitecek, hemen bitecek.
Can hepsini bilemem. Can hepsi aklımda kalmadı.
Şöyle o ne?
Can hepsini yapmışsın. Ben nasıl bileceğim arkadaşlar? Bin tane şey yaptın.
Şunu takattım.
Bana ya. Bitti.
Taramış. Öyle taradım.
Anne. Bitti. Böyle.
O zaman sen anlat hadi. Bilemedin ki, hadi sen anlat.
Ay. Bu ne?
Hmm, okula dersin, ders yaptın. Hmm, uyu bir bu yendin. Hmm, gözünü öyle elini yüzünü yıkadın. Sonra da kahvaltı yedin. Sonra da ellerini gene yıkadın.
Hayır canım. Sabah uyandım. Gittim kızımı çağırdım. Kızım gel sen de elini yüzünü yıka. Kahvaltıyı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hazırladım. Sonra elimi, elimi yıkadım. Elimi yüzümü yıkadım. Bilemedin. Yine benim.
Evet.
Şimdi.
Hayır, senin değil benim.
Hayır bak bilemedim.